Herkese merhaba. Bugün yine bir polinom sorusu ile birlikteyiz. X üzeri 4 artı ax küp artı bx kare artı cx artı d eşit x artı k üzeri 4 olduğuna göre k'nın a cinsinden değeri nedir? A eksi 4a, B eksi a bölü 4, C dördüncü kuvvetten kök a, D a bölü 4, E 4a. Polinom sorularında hep aynı şeyleri söylüyoruz ama bunları birkaç çeşit çözebiliriz. Mesela 1, x artı k üzeri 4'ü binom açılımından açarak, burada 5 tane terim var. Karşılıklı tüm terimleri eşitleyince A'nın K'nın A türünden değeri çıkar. Peki 2, x artı k'nın karesini buluruz. Sonra kendisiyle çarpar, öyle açarız. Ama ben üçüncü bir yolla yapıyorum. Üçüncü yol. Bu polinomu sıfıra eşitliyorum. Px polinomu olsun bu. X artı k üzeri 4 polinomunu sıfıra eşitliyorum. Burada x eşit eksi k çıkar. Ama eksi k bunun kökü ama bunun 4 katlı kökü. Yani bu dördüncü dereceden bir polinom. 4 tane kökü var ama dördü de birbirine eşittir. Bunun tüm köklerinin toplamı yani x1 artı x2 tüm köklerinin toplamı eksi k'nın 4 tanesinin toplamı eksi 4 tane k. Daha doğrusu 4 tane eksi k. Peki tüm polinom denklemlerde kökler toplamı en büyük dereceli terimin, daha doğrusu en büyük dereceli terimden bir sonraki dereceli terimin katsayısının baş katsayıya bölümüydü. Yani ama eksilisi. Yani burada tüm kökler toplamı eksi b bölü a'da eksi a'dır. Eksi a'dır. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi a yapar. Peki bizden neyi soruyor? K'nın a türünden değerini soruyor. K eşit K eşit A bölü 4 bulundu. K eşit A bölü 4. Yani sorumuzun doğru seçeneği D seçeneğiymiş. Burada biraz daha açıklama yapma gereği duyuyorum not olarak. N'inci dereceden bir polinom denklem şöyle verilsin. N'inci dereceden gerçek katsayılı bir polinom denklem böyle verilsin. Bunun baş katsayısı A, derecesi bir küçük olan terimin katsayısı da B. Gerçek katsayılı bir polinom denklemin kesinlikle n tane kökü vardır. Bunların bir kısmı gerçek, bir kısmı sanal olabilir ama n tane kökü var. Bunun tüm köklerinin toplamı yani x1 artı x2 artı nokta nokta xn toplamının köklerinin toplamı eksi b bölü a'dır. Bu notu böyle hatırladıktan sonra bunu daha iyi kavrayacağımızı umuyorum. Yeni sorularda, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.